Merhaba Sukucanlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun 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 bir aradan sonra yine ben sizinleyim. Ee, bayağıdır çekim yapmıyordum. Bilerek yapmıyordum arkadaşlar. Çünkü kendime çok çok zaman ayırdım. Sizi bu güzelliklerden mahrum ettim. Ama kendimle, sağlığımla ilgilendim. Bayramdan sonra biraz kendimi zor toparladım. Sonra işte dikimdi, ekimdi, ev işleriydi vesaire vesaire vesaire. Şimdi gelebildim. Şu kızımın güzelliğine bakar mısınız? Bunu göstermeden edemedim. Kristiyellerden ama hangi kristiyel emin değilim. Emin olmadığım için de ismini söylemiyorum arkadaşlar. İçi tamamen kırmızı. Şöyle güzelce reçelleniyor. Buna bayıldım. Şöyle taş gibi derler ya. Taş gibi bir bitki arkadaşlar. Şimdi rengi daha güzel belli oldu. Sulama yaptım. Bugün şimdi sulama yaptım. E, tatile gidiyorum Allah izin verirse. Yarın pazartesi günü sabah ezanıyla birlikte çıkacağız yola. İzmir'e, Yazlığa, Çandarlı'ya gidiyoruz. Bu güzelliklerimi ne yapacaksın diye sorarsanız tek başına, tek başına kalacak hepsi. O yüzden e, normalde e, az az su veriyordum. Güneş yakmasın üstünü, e, altı kavrulmasın diye. Ama bugün böyle alttan su akana kadar su verdim. Çünkü bakacak kimse yok. E, bir hafta sonra kayınvalidem bakacak ama yine de yani o tam net bilmediği için ona da bir şey diyemiyorum. Ha, şununla bu aynı tür arkadaşlar. Red Crystal. Bu ara kristiyallere kafayı taktım. İçi reçellenen türler ve kristiyallere çok seviyorum. Zaten üretiyorum ama nerede görsem de topluyorum. Tabi satışım da var. Kendi üretim olan türlerde satışlarım mevcut. Bu şekilde böyle ilerliyoruz. Şöyle ufak bir video çekeyim istedim size. Uzun zamandır çekmediğimi, sizin de beklediğinizi biliyorum arkadaşlar. Ufak ufak birkaç videom daha olacak. Böyle ben gelene kadar idare edelim. İşte yine Instagram hesabım Succulent Daylight'tan paylaşımlar yapacağım. Güncel fotoğraflarını komşumuz var, isteyeceğim ondan. Hepsini teker teker çekeceğiz inşallah. Rolly, Sedeveria Rolly arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bundan tek birkaç tane olabilir kasalarımın içinde. İsteyen varsa verebilirim. Şu benim özel ve güzel bir türüm. Bunun tek kafası mevcut. Bu benim annem. Ürettiklerimin hepsini bundan üretiyorum. Yaprakları alıyorum. Büyüyor, kelle alıyorum, büyütüyorum. O şekilde şimdi ileride bir tane en başta bebeği var. Şu klovat neydi? Tam adını hatırlayamadım. Her yerinden bebek geliyor. Şurada bir ufak bir noblem var. Rengi çok güzel oldu noblemin. Böyle şuradan devam edeyim. Ee, kimdi bunlar?
Bak adını hatırlayamadım. Hatırlarsanız bunların kellesini almıştım. Kelle aldığım bütün her yerden bebekler gelmeye başladı. Çok da memnunum bu türden. Çok da beğeniyorum. Şangir. İsmi Şangirla. Çok da güzel bir tür. Sonra şuradan yavaş yavaş geçelim. Şu da deneyimlediğim, kendim için büyüttüğüm bir tür. Çok da fazla da satışını yaptım arkadaşlar. Beğeniyorum. Çok güzel bir tür. Şu türüm de taş gibi türlerden biri. Agave türü. Buna da özellikle bayılıyorum. Yine şurada üretim için beklettiğim türüm var. Rengini biliyorsunuz. Kışın hep gösteriyordum. Kıpkırmızı oluyor. Hmm. Şurada Sihara var. Ee, Richard'ların böyle büyüyor tamamen. Hepsi çok güzel oldu. Satışı durdurmayı düşünüyordum ama durdurmuyorum. Ee, buradan ekran alıp bana atabilirsiniz arkadaşlar. Tabii birkaç kişi birden attığı için bitkiler biliyorsunuz çok fazla olmuyor. üç dört tane anca oluyor. İsteyene verebilirim. Mesela Hera'nın güzelliğine bakar mısınız? Hera yüz T L'den başlıyor. beş yüz T L'ye kadar Hera var. Koreli Heralarımı kışın sattım. Bunlar Çinli arkadaşlar. Ee, Koreli'den bayağı bebek alacağım. Göbek koydum. Birazdan gösteririm onları da. Bunlar da Çinliler. yüz T L'lik kaç tane kalmış? Bakıyorum yok. yüz T L'lik yok. yüz elli, iki yüz ve iki yüz elli T L arası değişiyor. Mesela bu iki yüz elli T L'lik boyutum. Yine şurada bir iki yüz elli T L'lik boyutum var. Onu da çok beğeniyorum. Bunlar kristeni arkadaşlar. Rengi tamamen turuncu oluyor. Bunlara da bayılıyorum. Daha sonra şurada Koreli bir Suyon Variegatan var. Bunu da çok beğeniyorum. Enfant Koreli arkadaşlar. Şurada bakın o alt sırada karşı e, rafımda enfantlarımı ben komple kelle aldım. Ama onlar Çinli. Bu Koreli. İsteyene bunu iki kafa kristat gövde verebilirim. Şunlar satıldı. Bunlar Nergis hocamın. Trabzon'a gitti. Gidecek sanırım. Burada Kırıkkale'de öğretmen ve benim daimi müşterilerimden. Bunlar onun. Ben gelene kadar burada duracak. Normalde bitkilerimi e, şuradaki küçük rafıma alıyordum. Kargola, kargolama alanını şurada yapıyordum. Normalde küçük serada yapıyordum. Orada yarın için bir iki tane kargom var. Onları da halledeceğim. Bunları uzun süre duracağı için rafımdan gitsin istemedim. Renkte falan bir sıkıntı olsun istemedim. O yüzden güzel. Şu Dastiros'un güzelliğine bakar mısınız? Rengi gerçekten muhteşem oldu. Bir de şunu göstereyim size arkadaşlar. Şu türüm Kaliforniyalı değil. Bu bilmiyorum mutasyona uğramadı ama Kaliforniyalı yapraktan mı yoksa ithal gelen Çinlilerin yapraklarından mı bilmiyorum ama gerçekten çok muazzam bir tür. Çok da güzel bir tür oldu. Bunu da özellikle beğeniyorum. Şu türü e, uçları tamamen kırmızı ve içe doğru kıvrımlı.
Bilemedim, bu Kaliforniyalı değil ama yani hiç de bilemedim kim olduğunu. Şurada güzel bir türüm var. Tamamen yapraktan üretim. Onu da deneyimliyorum. Egzotikler, şu egzotiği yüz elli T L'den vereceğim. Anneciğim onu oraya koy hadi, kutuların içine at. Sonra şurada prisimlerim var arkadaşlar. Prisimin anacını da göstereceğim. Anaçtan bölerek aldığım bebekler. Bunlar da gayet güzel burada şımararak <laughs> büyüyorlar. Bunu da çok seviyorum. Şurada bir türüm var. Bunu da göstermek istiyorum. Bundan yaprağı çok fazla attım. Olacak bakalım. Bu da bir agave türü. Buna da özellikle bayılıyorum. Onu da söylemeden geçemeyeyim. Pink donnalarım var. Bunları da çok seviyorum. Bakın burada bir adet daha prisim var. Gerçekten lokum gibi. Yani taş gibi bir bitki. Prisimi kaçırmayın derim. Şurada dev bir türüm var. Bundan son bir adet, bu boyutun son bir adet. Tabii küçüklerim mevcut. Mesela yapraktan, tamamen yapraktan gelen güzelliklerim. Şöyle arkadaşlar, şurada bir kara kızım var. Bunu da çok beğeniyorum. Hakua'ya bakar mısınız? Rengi tamamen sarı oldu. Gelelim Kardi'ye. O bitkiden o bitkiye geçiyorum ama hızlı hızlı birkaç video çekip paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorum siz de özlediniz beni. Böyle hızlı hızlı konuşmamı. Ee, paylaşıp yani bu bir haftaya bölmek istiyorum. Sonra bir hafta zaten biraz ara veririz. Onları izlemeye devam ederiz. Sonra tekrar geldiğimde işte kaç gün kalacağım belli değil. Bir de oranın durumlarını görmek lazım. Biraz deniz havası bize iyi gelecek inşallah. Geçen yıl gitmedim, ondan önceki yıl gittim. Durumlar nasıl vesaire vesaire işte bir bakıp geleceğiz inşallah. Şurada çok güzel bir türüm var. Dediğim gibi Madiba droplu olabilir. O yüzden bekletiyorum. Kıvrımları falan şahane oldu. Şu kıvrıma bakar mısınız? Bunlar farklı kıvrıldı. Buna da özellikle bayılıyorum. Büyümesini bekliyorum. Bu tamamen yapraktan arkadaşlar. Çok da güzel büyüdü. Şu türümü de çok beğeniyorum. Bu da e, büyüsün. Bundan hiç yok elimde. Alacağım kelle. Üretmeye başlayacağım. E, P H, P H piri de miydi? Yok. Mandala Mokoko bu. Bu da çok güzel bir tür. Buna da özellikle bayılıyorum. Şurada yine tırnaklı bir agave türüm var. O da çok güzel. Oh, oh, elimden düşüyordu. Pardon. Sonra geldik buraya. Bluebird'ün pembe olanı. Pembe, mavi olanı, bir de mor olanı var arkadaşlar. Deneyimlediğim kadarıyla. İthal gelmişti. Bunlar tamamen çelikleme yöntemiyle bu kadar büyüdüler. Bunlara da özellikle bayılıyorum. Tabii çok vazgeçemediğim bir tür. Yellow Humbird, Sedeveria Hamıl'ı da dediğimiz bir tür. Bunu da çok beğeniyorum. Tinkerbell Variegata böyle albino oldu. Bunu da üretiyorum. Yapraktan bol bol alıyorum. Şöyle hemen inelim. Karşıya geçelim bakalım neler var.
Eh, şurada e, Perle Pear mıydı? Yok. Bu perle değil de diğeri arkadaşlar. Somon rengi olan. Bu da çok güzel bir tür. Bunu da yüz elli T L'den veriyorum isteyene. Onluk saksı içinde çok da güzel. Burada yine mandala mokokolarım var. Bunları da çok beğeniyorum. P H Piri'den bu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Böyle türleri çok seviyorum. Ben yeşil bitkileri özellikle önü yani uç biyeleri kırmızı olan, yeşil olan bitkileri daha çok seviyorum. Mesela Rolly gibi, e, Yellow Humbert gibi, hmm, Omega gibi. Omega o kadar güzel oldu ki. Bu, nasıl söyleyeyim? Ben hangi gün canlı yayın yaptım? Perşembe mi? Çarşamba ya da perşembe canlı yayın yaptım. Herhalde tam hatırlamıyorum ama belki cuma da olabilir. Dehşet Omega satışı yaptım. Hepsi çok güzeldi. Hepsini de sattım. Bir tane bu anacım kaldı. Şimdi yapraktan bol bol üretiyorum. Şurada bir güzelliğim var arkadaşlar. Buna da bayılarak üretiyorum. Bundan bir adet kaldı. İsteyen olursa vereceğim. İsteyen olmazsa da tekrar alttan yapraklar alarak üretime devam edeceğim. Sevgirl, bu da çok güzel bir tür. Buna da bayılıyorum. Uçları biraz yumuşadı ama gerçekten güzel bir tür. Şunu da göstermeden geçemeyeceğim. Dev bir tür. Buna da özellikle bayılıyorum. Bunu alın aldırın arkadaşlar. üç yüz elli T L fiyatım var. Çok da beğeniyorum bunu. Altından aralarından şöyle e, sıraya dizilmiş gibi e, aynı elegans türleri gibi bebek yapıyor. Özellikle bunu da tavsiye ederim. Şurada iki yüz T L'lik, e, iki yüz iki yüz elli T L'lik bir hmm, Douglas'ım var. Bunu, bu da Pretty Pink'e çok benzetiyorum bunu. Çok da seviyorum. Perle Pear'larım var isteyene. Bakalım bunlar verigata yapraktan atma, atmaydı. Çıkarsa verigata olacak. Süper bunlarım da çok güzel oldu. Çok da güzel büyüdü. Bu da Xylitol Mont Rose oldu arkadaşlar. Xylitol'üm. Bunu da çok beğeniyorum. Şurada bir kara kızım var. Bunun da üretimini yapıyorum. Buradan geçeceğim karşıya şimdi. Şu türüm de çok güzel bir türdü. mister Lilac. Bunu da beğeniyorum. Şu karşı uçtan bir taburemi çekeyim. Uçtan bir daha şöyle göstereyim. Şu türüm bunun annesi. Hep bundan küçük küçük yapraklar ala ala ilerledim. Hatta bundan iki taneydi. Birini canlı yayında mı? Canlı yayında mı? D M'den mi satışını yaptım arkadaşlar. Çok da beğeniyorum. İşte bu şekilde küçük küçük kopartıyorum. Kasalara diziyorum. Sonra böyle oluyor. Çok güzeller. Bunun her tarafından bebek geldiği için kendini kaldırmış bu şekilde. Çok da güzel büyüdüler.
Şu gimno. Şu gimnom anaç gimnomdu. Ben bunu kelleler alıyorum. Sürekli alıyorum ki üretime odaklanayım diye. Bakın çok da güzel büyüdü. Şu elegansım da çok güzel büyüdü. Eleganslarımın küçük boyutları var, isteyene verebilirim. Bakın Kristeni. E, hatırlıyor musunuz? Ben bunları kelle aldım ve dedim ki o kadar güzel büyüyecek ki kırmızı olunca fiyatını uygun tutmayacağım dedim. Ben böyle yeşilken yüz T L demiştim. Şimdi asla yüz T L demem. Çünkü daha da çok turuncu olacak, kırmızılaşacak. O türe de bayılıyorum arkadaşlar. Şu tür yine benim için özel bir tür, seviyorum. Şurada bir Black Crystal'im var. Bunlar şu an uyku modundalar. Açılmalarını bekliyorum ama şu gimnoya da özellikle bayıldım. Gül formunda, gül gibi açılıyor. Mesela bu gimnonun orta göbeği gül gibi geliyor. Kristine'nin öyle gelmiyor. Kristine bu açık gül gibi geliyor. Kristine, e, Kristeni kapalı gül gibi geliyor. Mandala Mokoko tamamen kendini e, değiştiriyor ve açıyor. P H Piride ile Mandala Mokoko çok açılarak geliyor arkadaşlar. Çok da güzel bir tür. Sulama yaptım. Bak üstten sulama yaptığım için göbeklerini üfleyeceğiz tek tek. Bu da çok güzel bir türümdü. Buna yüz T L dedim. Pollux kimse dönüp bakmamış ama rengi tamamen böyle çiğ yeşil. Asker yeşilinin içindeki yeşil var ya, çiğ yeşil. Ona benzemiş. Çok da güzel olmuş. Şu benim bahtsız kızım Amistar. iki yüz T L dedim. Buna kimse dönüp <laughs> bakmamış. İkisi de, dur bak ben onların yerini değiştireyim. Gerçekten çok güzeller. Cardi. Bu benim tamamen Koreli Cardi'm. Normal e, yapraktan ürettiklerimi de birazdan göstereceğim. Hepsi çok güzeller. Şurada güzel bir türüm var. Bundan birkaç tane mevcut. İsteyene verebilirim. Arkadaşlar şimdi ha, neredeydi o türüm? Nerede göstermiştim? Dur hemen bakıyorum. Bir tür göstermiştim ya. Parçalıyorum anneden diye. Ah bakın şu türümün yavrusunu göstereceğim. Yavrusu anne gibi anne. <laughs> Bunu da özellikle bayılıyorum. Bu da satışta. Böyle üretiyorum. Yapraktan e, akulis gibi çok güzel bebekler veriyor. Deneme, deneyimlemenizi, gözlemlemenizi tavsiye ederim bu türde de. Çok da beğeniyorum. Şurada bir aprikotum var. Bu da ne güzel bebekler vermiş, böyle kelle almışım. Develation'ım var burada bir adet. E, Emerald, Emerald Green miydi? Green Emerald var bir, bir de orada. Bakalım buradan gidelim. Ama şu türe özellikle bayıldım. Keşke yakından görebilseniz rengini. Rengi çok muhteşem arkadaşlar. Bakın bir de burada Bluebird var. Bu da tamamen yeşil. Diğeri kırmızı falandı. Bu da yeşil.
Şöyle gidelim biraz. Burada birkaç kasam var. Bunlar bir aya hepsi coşacaklar. Hepsi çok güzel olacaklar. Şunlar zaten dev oldular. Bakalım. Şöyle yavaş yavaş ilerleyin. Bunları da görün istiyorum. Her, her yer Yellow Humbert. Bunlar biliyorsunuz sarardığı zaman çok güzel türler olabiliyor. Bakın şurada e, kimdi bu? Dark Elf. Blue Elf değil, Dark Elf. O da çok güzel bir tür. Sonra şurada birkaç bir şey gösterecektim ya, bulabilir miyim acaba diye bakıyorum. Bakın arkadaşlar, İtallerin küçük bebekler attığım daha yeni, geçen kış attıklarım daha yeni yeni böyle büyümeye başladı. Bakın, görüyor musunuz? Daha yeni yeni bunlar attığım ithaller. Görseniz tırnak üstü kadar. Şu neyi bilmiyorum. Çok güzel büyüyor. Bunlar daha satışta olmayacak. Bakın. Bunlar inanın şu kışın attığım yapraklar. Bak bir tane verigata tesbih sıkışmış araya. Bakalım durumları ne olacak. Anca büyüyorlar, anca kendine geliyorlar. Şurada berilerim var. Bunları da çok beğeniyorum. Şu da güzel bir türmüş. Ama ne bilmiyorum. Bakın. Burada da çürümüş bir beri buldum. Buradan şöyle gidelim. Nanalar var. Güzel güzel türler geliyor. Bakın. Bu geçen sene e, attığım yaprak. Mesela Glorialar. Bunlar Fanta arkadaşlar. Bu da e, kışın ithallerinden attığım yapraklardan Fanta. Şu Atlantis. E, şurada biraz önce gösterdiğim anneden aldığım bebek dediğim. Bakın bu kasanın içinde ne kadar kapalı. Şöyle yapalım. Çok da güzel. Şurada da güzel bir türüm var. Bunlar e, bu şey neydi adı bunun? Unuttum bakın. Bunun adını hatırlayacağım. Hatırlayınca söyleyeceğim. Aynı yorumlara hiç geçmeyeceğim. Aynı yorumlarım şu an yaz modundalar. Şu bir müşterimizin Hanzo. Hanzo dediğimiz. Şu başka bir müşterimizin Red Vampiri var bir adet. Bu yıl Red Vampiri çok üretiyorum. Bakalım nasıl olacak. Kaliforniyalısı var. Debisi var çok güzel. Pikruz'u var. Şurada ithal bir türü var. Yine ithal bir türü var. Reçellenen bir tür. Burada Bright'ı var. Kulislere bakar mısınız? Doldu, taştı. Dev White. Bunu biliyorsunuz zaten, sürekli de paylaşıyorum. İthallerden. Luella büyük kafalarım İthallerden. Estağfurullah, İthallerden ne? Bunlar yapraktan hep. Bu, bu anacım. Küçük Luellalarım var. Gibi Floria. Bu da tamamen yapraktan. Orada bir tane gösterdim ya arkadaşlar. Tek kafa, tek kafam satışta. Bunu da parçalayacağım. Üretime devam ediyorum. Şurada Çinli iki kızım var.
Şu e, egzotik satışta. Bu kimmiş de ne kadar güzel olmuş bu böyle. Buna bayıldım özellikle. Özellikle şuna bayıldım. Dark Vader. Çok da güzel. Büyümüş arkadaşlar. Gelelim şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Gloria'larıma bakar mısınız? Gloria çok aynı e, Akulis gibi bol bol bebek veren bir tür arkadaşlar. Bakın. Şöyle altlarından yaprak almama rağmen bol bol bebekleri geliyor. Çok da güzel bir tür. Ee, Lola. Bakalım Lola üretiyorum arkadaşlar. Burada iki saksım var. İki saksım da iç, diğer seramda var. Hatta burada da bir saksım var. Bakalım bunları büyütmeye çalışıyorum. Bakın bu kardilerim satışta, büyük boylarım. Olivia'm satışta. Olivia biliyorsunuz kırmızı olan bir tür. Çok da güzel olan bir tür. Şurada e, Clavatum satışta. İsteyene verebilirim. Gösterdiğim büyüğün dev boyun küçüğü arkadaşlar. İsteyene bunu da verebilirim. Şurada bir adet trompetim var. Bayağı bir susuz kalmış. Verdim bakalım. Suyu kendisine gelecek inşallah. Buraya gelelim. Burada yine küçüklerim var. Ara ara değişiyor. Çok fazla satış olduğu için sürekli e, masalar boşalıyor. Kasalardan alıyorum. O şekilde ilerliyorum. Şu hmm, Laurensis. Laurense'de dediğimiz tür bu çok güzel. Mesela şuna yüz T L diyorum isteyene. Şu Kristeni'ye bakar mısınız? Açılsın ben size <laughs> göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir tür. Ee, Blue Elf var orada bir adet. Özellikle Bright'larımın rengi çok güzel. Cuk oturdu arkadaşlar. Alın aldırın diyorum Bright'lardan. Şurada mini bel variegatalarım var çok fazla. Onlardan da alabilirsiniz. <coughs> Pardon. <coughs> Şurada kardim var arkadaşlar. Kardiyi de çok beğeniyorum. Bakın burada bir tane daha Lolam varmış. Bunları çok seviyorum. Prisimler böyle güzel renk aldılar. Çok da güzel oldular. Bakın şunlar İtalyalar, renklerini hiç kaybetmediler. Yine burada bir adet prisimim var. Lola burada da varmış. Benim Lolam çokmuş. Ben şöyle iki üç saksı falan diye düşünüyordum. Küçükleri hiç hesaba katmadım. Bunlar da kasalardan diktiğim, büyümesini bekliyorum. Şöyle parçalayıp parçalayıp tek kafa şeklinde satışım olacak. Kardilerden dediğim gibi iki yüz T L'den başlıyor. beş yüz T L'ye kadar kardim var. Kardinin rengi yaz kış değişmiyor arkadaşlar. Bu kadar güzel. Lovely Rose'larım var. Onları da çok beğeniyorum. İsteyene Lovely Rose'um var. Red Lantern'lerim gayet kırmızı oldular. Çok da güzel oldular. Bu şekilde. Şöyle Titubans'larım var. Tek kafa isteyene. Şu Gloria'ya bakar mısınız? Daha küçücük. Bu şekilde arkadaşlar. Burası bu şekilde. Şöyle ben ineyim.
Şu heramı göstereyim size. Heram bu Koreli. Göbek o. Bunu satışa çıkarttım. beş altı tanesi ürettim, sattım ama bu bir türlü satılmadı. Ben de dedim ki sen satılmadıysan demek ki benim daimi müşterilerim aldı. Bu da kalsın bana. Böyle bebekler verdi. Profilimde Instagram hesabım Succulent Daylight'ta e, var arkadaşlar fotoğrafları. Oradan bakabilirsiniz Koreli'ye. Bunu birazcık şöyle kışa doğru Ekim gibi falan, belki Eylül sonu parçalayacağım inşallah. on on beş tane heramız olacak. Koreli heramız. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu kadar yeter diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabım Succulent Daylight'tan iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın inşallah. Ara ara böyle e, küçük küçük videolar atmayı düşünüyorum. Şimdi kaydedip ya da işte geldiğimde falan bakacağız arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın inşallah.